Tam 4 sezondur biriktirdiğimiz koleksiyonu yaptığımız LOL Sürpriz Bankamızın açılışına devam ediyoruz. Canlarım, canım arkadaşlarım, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hepinize kocaman sevgiler, kalbin yarısı. Önce ben davrandım. Arkadaşlarım nasılsınız? Keyifler nasıl? Tam 2 haftadır ara verdiğimiz LOL Bankamızın açılışına hızla devam ediyoruz. Yanımda bir partnerim var. Onun adı Yaramaz Buse. Çünkü Ceylin'le açtığımız LOL oyunu kendi başına oynamış.
Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Hemen size kalbimi gönderiyorum.
Bizi beklememiş. Biz okuldayken oynamış. Arkadaşlarım bu videoda ne yapacağız? Buse ile birlikte LOL Bankamızın içinden birer tane üye seçeceğiz. Açacağız, inceleyeceğiz ve yarıştıracağız. Challenge yapacağız arkadaşlarım. Duyanlar duymayanlara haber versin. Herkes orada mı? Peki hemen size video başında bir soru. Şöyle üyeleri daha yakından göstereyim. Bankamızın geriye kalan üyeleri bunlar arkadaşlarım. Peki siz bu bölümde hangisini açmamızı isterdiniz? Tabi istememizle olmuyor. Kağıdın içinden ne çıkarsa, neyi bulursak onu açacağız arkadaşlarım. Hemen bir totem yapalım. Bakalım kimler doğru bilecek. Evet, bu videoda hangilerini açacağız? Hadi Buse'cim seç bir tane.
Ben bunu istiyorum.
İstiyorum diye değil yani ne çıkabilir? Bence bu çıkacak. Sence?
Tamam, bence bu çıkacak.
Kimler doğru bilecek bakalım arkadaşlarım. Sizler de birer tane seçmiş olun. Ve şimdi gel bakalım Buse. Ben seçtim bile.
Ya bu kadar çabuk mu? O zaman ben seçiyorum.
Seçtim.
Seçtim. İlk önce kendiminkini açıyorum.
Kimmiş?
İkinci seri Little Sister ikinci dalga.
Bilemediğim bilenler var mı arkadaşlar aranızda?
Oo. Hazır mısın?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Bakalım.
Birinci seri ikinci dalga.
Wow, hadi bulalım. Birinci seri. Bonbon muydu acaba? Evet buydu. Hayır değil. Birinci seriye ait bebekler Diva.
Diva!
Wow, kafam karıştı arkadaşlar. Diva'yı açacağım. Yaşasın.
İnanamıyorum. Ben de ikinci seri ikinci dalga açacağım. Bu galiba birinci dalgaydı. Yok, hayır.
Birinci dalga bu. İkinci dalga bu.
Yani ben de bunu açıyorum.
Hadi bakalım. Ablalar vs kardeşler yarışıyor. LOL Bankamızın daha önce açtığımız üyelerini hatırlayalım. Yorumları benim için yazdığınız güzel yorumları bu defterin içine yazacak olduğum bir hatıra defteri açmıştık. Aa, Merbaby'miz nerede? Bu bankanın açılışını onunla birlikte yapıyorduk. Merbaby'nin özelliği bize ilk gelen LOL sürpriz bebek olmasıydı. O bizim için çok kıymetli. LOL Bankası'nın açılışı onsuz olmaz diyoruz ve kaybettiğimiz Merbaby'yi aramaya başlıyoruz. Hadi Buse'cim nerededir? Merbaby yok. Bu videoda ben olsam olmaz mı Gül abla ve arkadaşlarımız? Arkadaşlar çok şirin değil mi? Merbaby'nin ikizi. Merbaby'den bize ikinci kez çıktığında onu ben dönüştürmüştüm. Bu hale gelmişti. İsmi de Narenciye Baby.
<laughs>
Bu videoda LOL sürpriz bebeklerimizi açmaya onunla devam edeceğiz. Hadi önce kim açsın?
Önce ben açıyorum. LOL Sürpriz ikinci sezon ikinci dalga Lil Sisters açıyorum. İlk fermuarımı güzelce bir cırtlatmak istiyorum. Çünkü bu sefer Glitter bebeğe kavuşmak istiyorum. Müthiş cırtlatma gelsin. Wow. Gerçekten mükemmel cırtlattım arkadaşlar. Ne dersiniz? Bugün size bir glitter mesajımız 3 sembollü arkadaşlar. Hatırlayamıyorum, böyle bir şey var mıydı? Dance like no one's watching. Dans birilerinin onu izlemesini sevmez gibi bir şey diyor. Ama bakar mısınız şuradaki bebeğimizin göz altları kıpkırmızı falan. Arkadaşlar ben şu anda bunun orijinalliğinden emin değilim. Hadi gelin ambalajın üzerine MGA yazısını arayalım. Evet bakın 2017 MGA yazıyor. Yani orijinalmiş. Bebeğe ulaşmak için sabırsızlanıyorum. Hemen ikinci fermuarımı da açıyorum.
Özlemişim arkadaşlar ya lol açmayı. Niu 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 niu. Pembe bir top.
Ne oldu? Wow, altın topu bulamadın. Ama fuşya en sevdiğim renklerdendir.
Bulamadım ya.
Bakalım içinden bizde olmayan hangi Lil Sister çıkacak?
Kesin bizde olan çıkar. Arkadaşlar toteminizi yapın. Sizce kim çıkacak? Ne kadar güzel ilerlemiştim buraya kadar. Fermuarları ne güzel açıyordum.
Arkadaşlar şu anda Buse'nin açmış olduğu ilk üretilmiş Lil Sister. Pardon arkadaşlar, ikinci dalgaymış. Yani üretilmiş Lil Sister'ların ikinci dalgası. Yani Lil Sister'larla bu seride tanıştık. Hadi aç o seriyi tekrar hatırlayalım.
Açıyorum.
Kimler varmış? Çok merak ediyorum.
Hemen ilk olarak hatırlamak için koleksiyoncu broşürüne bakacağım arkadaşlar.
Lil Sister ailesi o zamanlar ne kadar da kalabalıkmış arkadaşlarım. Hepsi hayranı olduğumuz, ulaşmaya çalıştığımız. Ay ne pinkler bakın arkadaşlarım. Bize hangileri vardı, hangileri yoktu. Seriyi sanırım tamamlayamamıştık. Queen Bee burada da var. Tabii ki bize yine ısrarla çıkmadı. Ne Lil Sister'ı ne ablası. Gelmedi arkadaşlar, bakalım. Şimdi hangisini bulacağız?
Ben bu kadar bebek arasında sadece Lil Diva'yı istiyorum anneciğim.
Hadi bakalım. Lil Diva'nın çıkma ihtimali çok yüksek.
İnşallah çıkar. O zaman ilk poşetimden başlıyorum.
Poşetler, o zamanki poşetler birazcık torbamsı arkadaşlar. Yani jelatin şeklinde değil, daha yumuşak bir poşete sahip. Hem incelemiş olalım, hatırlayalım. Bazen insanlar yeniyi gördüğü zaman eskiyi çok çabuk unutabiliyor arkadaşlarım. Hadi gelin tekrar eski ambalajları bir hatırlayalım. Hani şu alışveriş sonrası marketlerde aldıklarımızı koyduğumuz torbalara benziyor. Yeni seride poşetler böyle değil.
Bakalım ilk poşetimden hangi sürpriz çıkacak? Doink!
Emzik tutacağını görür görmez duvara tosladığımız andır.
Devam ediyorum. Bunun içinden bir aksesuar çıkacak. Bunun içinden çantamız ve bunun içinden de bebeğimiz. Aksesuarımızı açalım bakalım ne olduğunu anlayabilecek miyiz? Ay sanki bunun içi boş. Hiçbir şey yok gibi.
Emzik olabilir mi? Hayır, emzik çıkmıyordu. <gasps> Mama önlüğü.
Ya.
Mama önlüğü bu.
Ama.
Tanıdık mı geldi?
Evet.
Hadi bakalım.
Ama yani neredeyse bir yıl sonra yeniden bir lol açmışım. Çıka çıka aynısı mı çıkacak gerçekten bana?
Bu sıraya ait Lil Sister'ları açmaya bayılıyordum. Şimdi de aynı şeyi. Wow, ben böyle bir şapka hiç hatırlamıyorum Buse.
Yok artık. Ben de hatırlamıyorum.
O zaman ya. Aksesuarlar her zaman yanıltır. Emziktir, biberondu, bunlar aynı çıkabiliyor. Wow.
Wow. Ama bizde yok muydun sen?
Ama şapkayı hiç hatırlamıyorum.
Ben de. Aa hayır.
Nerede göre?
Lil Line Dancer'mış.
Mayorette değil.
Evet.
Çıkmadı tabii ya. Yanındaki de çıkmamıştı.
Evet tamam.
Süsü'nü de çok bekledik ama gelmedi.
Tamam.
Lil Mayorette sandığımız bebeğimiz Lil Line Dancer'mış arkadaşlarım. Dancer'ın ablası çıksın ve Dancer 4. sezonda çok popüler.
Gerçekten mi?
Yani öyle değil miydi?
<laughs> Ben ablasını görmek istiyorum. Bir dakika.
Ay şapka çok şirin ve hemen ben bunu kimde denemek istiyorum. Bir bakalım.
Anne.
Bar bebeğimde denemek istiyorum.
Sana bir haberim var.
Söyle.
Lil Line Dancer 1. sezona aitmiş. Yani senin topunun içinden çıkabilir.
Buradan.
Evet.
O zaman heyecanımız gitgide artıyor arkadaşlarım. Line Dancer'ı bulabilecek miyim?
Ay çok heyecanlandım.
Bebeğinin suda göstermiş olduğu özelliği birazdan görelim Buse'cim. Azıcık daha bekleyin.
Tamam sen ablamızı bul da bizim.
Çok sabırsızlanıyorum. LOL Sürpriz Bankamızın birinci seri ikinci dalga LOL Sürpriz yumurtasını açmak için şöyle bir fermuarı tutuyorum. Ve aşağıya Wow. Birinci seri gerçekten çok kaliteliydi arkadaşlarım. Böylece sorunsuz bir şekilde fermuarı cırtlatabiliyordum. Ve içinden çıkan mesaj çok iç açıcı, çok şık cici, pembe bir elbise ve vantilatör çıktı. Oldukça fresh bir mesaj bu. Bakalım bize ne anlatıyor. Fashion fun. Wow. Moda tutkunuyum mu diyor arkadaşlar. İkinci fermuarımızı açalım. Bebeğimize biraz daha yaklaşalım. Sonuna kadar cırtlatabildiğim belki de tek yumurta ilan ediyorum arkadaşlar. Wow. Arkadaşlarım çok özledim. Pek bir heyecanlıyım. Bakın şu ten rengi altın gibi durmuyor mu? Altın yumurta gibi. Öyle zannettim. Bakalım ikinci... Ah, buradan bir şey çıkmıyor muydu? Wow. Özellik sticker'ımız çıkıyordu tabii ki. Hemen ne yapar Gül ablanız? Özellik sticker'ından bir tane alır. Parmağına yapıştırır. Böyle bir tırnak süsü yapar. Bebeğimize bir an önce ulaşalım. Üçüncü fermuarı da açalım. Wow. Arkadaşlar keşke başka bir şey dileseymişim.
Ne? Ne?
<gasps>
Şaka.
Olamaz. Altın yumurtayı buldum.
Ya inanmıyorum.
İnanamıyorum. Açtığımız zaman yani hani birinci serinin ikinci dalgasını açarken yani o dönemlerde bile ben çok az altın yumurta bulurken arkadaşlarım sizden aldığım enerjiyle LOL sürpriz bebeklerden bir altın yumurta daha buldum. Hadi bakalım içinden kim çıkacak yoksa Queen Bee? Bu seride Queen Bee var mı?
Bakacağız, göreceğiz birazdan.
Çok heyecanlıyım. Çok teşekkür ederim arkadaşlarım. Hadi açalım. Ve son fermuar açmak için hiç beklemiyorum. Muhteşem güzel bir bebek bizi bekliyor. Çünkü bizde olmayacağı kesin. Ve bakın arkadaşlar zaten şöyle bakabilir misiniz? Zaten bize daha önce çıkmamış olan bebekler çıktı mı? Bu ilk kez mi çıktı?
Çıktı.
Evet, bu da ikinci.
O da çıktı.
Ay arkadaşlarım özür dilerim. Şu ana kadar sadece 3 tane bize çıkmamış bebeği bulduk. Ve bu da dördüncüsü olacak. Kameralardaki sürprizlerimi bakın bu da ilk seriye ait. Bu biraz daha sanki şey, evet. Bu daha parlak ve şimdiki seriye çok uygun.
Evet evet.
Bu daha bir torbamsıydı. Birinci seride denememişler. İkinci seride farklı bir şekilde denemişler. Neyse çok önemli değil. Geyik yapmayalım dediğinizi duyar gibiyim. Kameradan ikinci sürprizimi de çıkartıyorum. Bir sürpriz poşetimizde arkadaşlar hatırlar mısınız? İlk kez bu sürpriz yumurtaları açarken bu pizza diliminin altındaki sürprizi unutmuştum. Hatta çöpe gitmişti. Sizler uyarmıştınız yorumlardan. Ben de gidip çöpten çıkartıp içindeki sürprizi bulmuştum canlarım, canım arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum. Uzun zamandır bir aradayız. Kocaman bir aile olduk. Sürpriz yumurtamı açtım. Wow! Çok heyecanlıyım.
Hadi hadi hadi.
Hadi bakalım var mıymış? Hayır yok. Oo. Arkadaşlarım ne kadar azlar.
Bu ne ya?
Bu kadarcık mı? Arkada da varmış. Ya çok yadırgadım şimdi. Bakın arkadaşlar bu kadarcık kare şeklinde minnacık bir... Ay, orijinal olduğundan endişe ediyordum.
Ben de ama baktım MGA yazıyor.
Orijinal olmayan olamaz zaten de. Evet arkadaşlar bakın. Diva LOL sürpriz yumurtamız orijinal. Sanki bir gariplik var arkadaşlarım. Hadi bakalım herkes yorumlara. Sugar Queen bizde var. Lükse yok. Aa, lükse mi çıkacak yoksa? Şu uzun zamandır beklediğimiz, bir türlü sahip olamadığımız lükse çıkarsa bomba olmaz mı arkadaşlarım? Bu tarafta kimler var? <gasps> Glitter Queen bizde yok. Biz kendimiz yapmıştık.
Yok.
Cosmic Queen fazlasıyla var ve lütfen o çıkmasın.
Arkadaşlar şu an şok olmuş durumdayım.
Birinci seridekileri ne kadar çabuk unutmuşum Buse'cim. Sis Swing, Center Stage.
Sorabilir miyim?
Sanki bir özel LOL sürpriz bebek yumurtasıymış gibi değil mi? Glam Glitter gibi hazırlanmış.
Anne.
Buyur.
Arkasını çevirir misin? Burası birinci dalga.
Birinci seri, evet birinci dalga.
Mermaid nerede?
Birinci seri, birinci dalga mı bu? İkinci dalga o zaman bunlar.
Hayır bak burası birinci, ne yazıyor burada?
Ya arkadaşlar burada bir şaibe var.
Evet.
Herkes toplansın. Gizli görev büyütecinizi alın gelin. Hadi bakalım herkes ekran başına.
Allah Allah.
Arkadaşlar bir araştırma yapıyoruz. İkinci seriye ait bir katalog karşımda. İkinci seride bu kadarcık bebek mi vardı? Buse biraz önce... Evet kanıt arkadaşlar, hadi araştırma yapıyoruz. Buse biraz önce ikinci dalgaya ait bir Little Sister açmıştı. Bir tarafı Little Sister'lar, diğer tarafı ablalardı. Bakalım şimdi ne demek istiyor bize? Demek ki özel seriymiş. Buradaki özel bebeklerin hepsini toplayıp bu seride biriktirmiş olabilirler mi? Kicks'in ne özelliği varsa Allah aşkına Buse'cim, Kicks değil. Özel bebek olamaz.
Anne sadece şunu söylüyorum sana. Sadece şunu söylüyorum.
Çözdünüz mü arkadaşlarım? Evet.
Ben çözdüm galiba. Neden biliyor musun? Galiba bu top gerçekten çok özel ve içinden lüks çıkacak. Bu yüzden böyle bir şey var.
Hadi o zaman.
Hadi bakalım bunu kanıtlayalım.
Hadi o zaman. Lüks bize daha önce çıkmamıştı.
Yoksa bu çakma yani kesinlikle.
Kesinlikle arkadaşlarım bakın hiç rengi güzel değil yani ben beğenmedim.
Orijinal gibi değil.
Çakma gibi duruyor.
Hadi anne.
Ya inanamıyorum bebeğime. İnan bakmayacağım. Hayır bakmayalım.
Tamam hadi.
Önce biberondan başlayalım mı? Anlamadım arkadaşlarım. Birinci seriye ait ikinci dalga. Wow. Kim olabilirdi? Sanki renkli diva olabilir mi?
Tamam. Evet bence de o. Ama ne alaka?
Ya bu kadar mı parçalarımız? Bütün parçalarımız bu kadar mı?
Evet.
Değil tabii, bir tanesini yere düşürmüşüm heyecandan. Açıyorum. Wow arkadaşlarım, nerede Gül ablanızda öyle bir şans? Lüksmüş. Lüks ablanıza çıkar mı hiç?
Anne hadi bebek önemli olan. Belki çakma.
Pembe pabuçlarımız. Önce bebeği açacağım.
Hala çakma olabilir.
Bunu sonraya bırakacağım. Hayır önce bunu açacağım.
Hadi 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 hadi.
Vay canına, lüksmüş. Şuradan açsam çıkabilir mi acaba?
Ah!
Hadi bakalım düş buradan. Hadi hadi. Wow. Oo. Buse koş. Bunu biz kendimiz yapmıştık. Bize daha önce çıkmamıştı. İsmin nedir senin? Diva'yı açtık ve Diva'ya benzer bir Pranksta olabilir mi?
Glitter Queen.
Glitter Queen. Pranksta'nın da ismi böyleydi. Ve kafası oldukça oynak. Arkadaşlarım ben bu yumurtanın özelliğinden, daha doğrusu orijinalliğinden şüphe ediyorum. Siz de benimle aynı fikirdeyseniz lütfen bunu yorumlara yazın. Glitter'mış. Hani elbiseler nerede?
Ah!
Elbiseleri de yok.
Ah!
İnanamıyorum. Arkadaşlarım bir şey kaçırmadınız. Evet her şeyi birlikte açtık arkadaşlar.
Bir dakika ya, böyle bir şey olmaz. Ben size bunu kanıtlayacağım.
1, 2, 3, 4 poşet çıktı.
Bekleyin.
4'ünü de açtık ve elbiseler yok arkadaşlar. Bir gariplik var yani elbiseler. Arkadaşlar.
Bak anneciğim.
Evet.
Birinci seri ikinci dalga kataloğumuz.
Tamam, doğru.
Ayna değil. MGA'nın bir oyunu bu şu anda yani.
Evet. Evet, renk tonlarından bahsediyorsun galiba.
Nereden aldık acaba anne biz bunu? Bence kesinlikle böyle hani kaçak üretim olabilir.
Ama elbiseler nerede ya? Tamam, her şeyi bıraktık bir kenara. Evet, orijinalsin değilsin ama elbisesi. Elbise çıkmadı arkadaşlar, yok.
Yok.
Çok özür dilerim. Tabii ki MGA böyle bir şey yapmaz. Şöyle bir yere eğildim ve ayağımın altındaymış arkadaşlarım. Glitter Queen'in elbisesi bakalım bu poşet içinden mi çıkacak? Hay Allah, neredeyse MGA'ya dava açıyorduk arkadaşlar. O derece ya. Elbisesi olur mu hiç? İşte Glitter Queen'in elbisesi de böyleymiş. Hemen giydirelim ama zaten bebeğimizin elbisesi çıkmamış olsa da onu eleştirmek için bir sürü bahanemiz, bir sürü sebebimiz var. Bakın kafası durmuyor. Böyle bir kafa olur mu yahu? Onun hakkında yorum ve eleştiri yapmaya birazdan devam edelim arkadaşlarım. Elbisesini üzerinde görelim. Ve işte karşımızda Glitter Queen arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. LOL Bankası'ndan altın topu bulduk ve içinden daha önce bize çıkmamış olan Glitter Queen çıktı. Challenge'ımız oldukça çekişmeli geçiyor çünkü Buse de daha önce bizde olmayan bebeği buldu. Ben de öyle arkadaşlarım. Siz en çok hangimizin bulduğu bebeği beğendiniz? Buse'nin bebeğin özelliğini denemek için sabırsızlanıyorum. Eğer renk değiştiriyorsa sanırım Buse 1-0 önde olmuş olacak.
Onu öğrenmek için hemen buz su getirdim.
Ve hadi bakalım. Lil Line Dancer'ın özelliği Buse'cim.
Ne?
Sanırım hiçbir özelliği yok.
Hayır. Bir tek bezin rengi değişti ve bezin arkasında bir şeyler çıktı.
Görürsün sen. Dur, suya alışamadı daha bebeğimiz. Saçlarda bir ombrelikler var.
Şaka.
Bir ışıltılar var. Bir renk değişiklikleri var. Ve bezin arkasındaki yıldız. Ve hazır mısınız? Saçlar.
Evet, hatırlıyor. Ya ben bunu hatırlıyorum ya.
Göz rengi. Ben de hatırlıyorum ama şapka hiç tanıdık gelmedi Buse'cim.
Şapka hayır. Bence de tanıdık değil.
Tokalar. Oo, tokası da varmış. At kuyruğunun ucunda iki tane.
Wow.
Evet, lacivert toka. Suda lacivert oluyor. Sıcakta pembe oluyor. Çok şirinmiş bebeğin. Arkadaşlarım, renk değiştirme özelliğini seviyorsanız Buse'ye oy kullanırsınız. İşte şuradaki i butonundan.
Evet.
Ama hayır, ben glittercıyım, ben ablacıyım diyorsanız benim Glitter Queen bebeğime oy kullanırsınız arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum deyip artık videomuzu bitiriyoruz. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, LOL Sürpriz Bebek Bankamızın son üyeleri bu şekildeydi. Daha öncekiler, şimdikiler, bankadan çıkacak olan sürpriz üyelerimizi yavaş yavaş görmeye devam ediyoruz. İlerleyen videolarda daha açılmayı bekleyen bir sürü sürpriz yumurtamız var. Dev toplarımız var. Bunları kaçırmamak için lütfen kanalımıza abone olun. Videolarımızı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Ve şu LOL Bebek hatıra defterine yazmamı istediğiniz yorumlarınızı aşağı yazın arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi veda zamanı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımızı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın.
Oyun oynayın, çocuk kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.